Değerli basın mensupları, şu anda genel merkezimizde 81 ilimizde ve tüm ilçelerimizde eş zamanlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu basın açıklamasıyla kadın ve çocuk hakları açısından 2020 yılını değerlendireceğiz. Hükümetin 2020 cinsiyet eşitliği karnesi. Ocak ayında 27 kadın cinayeti ve 7 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Yıldız Teknik Üniversitesi Profesörü Bedri Cender, Elazığ depreminin gerekçesinin çocuk yaşta evlendirmenin yasaklanması olduğunu açıkladı. İlgili kişi hakkında üniversite tarafından inceleme başlatıldı. Deve sidiği şifalıdır şeklinde garip açıklamalar yapan Yalova Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan doçent doktor Ebubekir Sifil, bu defa da erkeğin birden fazla eşinin olabileceğini söyledi. Bunu meşru olduğunu iddia etti. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, üniversiteler ve ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından desteklenen bir bilim projesinin afişinde erkek öğrencilere yöneliktir yazdı ve kız öğrencileri yok saydı. Düzce Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin, Türkiye A Milli Kadın Voleybol Takımı hakkında kadın düşman açıklamalar listesine bir yenisini ekledi ve kadın sporcuların kendini teşhir ettiğini iddia etti ve dünya şampiyonu olsan ne yazar? Dinimize göre kadınlar kendi aralarında spor yapabilirler, erkekler huzurunda açık saçık olarak değil dedi. Dünyanın dört bir yanında gerçekleştiren Las Tesis eyleminde kadınlara karşı şiddet uygulayan tek ülkenin cumhurbaşkanı, başka ülkelerdeki polisler hakkında coplarla bayanları dövüyorlar. Bunları ekranlardan izledik. Türk polisi yapsa dünyayı ayağa kaldırırlar dedi. Şubat ayında 22 kadın cinayeti ve 12 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sözde kadına şiddetle mücadele kapsamında kurduğu aile ve dini rehberlik bürolarına başvuran kadınlara aklı ziyan tavsiyelerde bulunduğu ortaya çıktı. Basındaki habere göre görevli kişi şiddet nedeniyle boşanmak isteyen bir kadına dayanılmaz hale geldiyse büyüklerinizle istişare edin. Biz diyoruz ki aile büyükleriyle sıkıntıyı aşmaya çalışın diyor. Şiddete maruz kalındığında ise polisi aramak yerine uygun dille sebebini sorun. Çok büyük bir sorun değil bu. Konuşarak çözebilirsiniz önerisinde bulunuyor. Şiddet gördüğümde ne yapmam gerekiyor diye soran kadına ise nasıl istiyorsan öyle yapayım diye olayı örtmeye çalışın.
Ama uygun zamanda açın, suçlayıcı dille konuşmayın. Konuşmanın sonunda peki polisi aramak gerekir mi diye sorulduğunda ise telefondaki kişi yok, bu tür şeyleri çözerseniz inşallah Allah'a emanet olun diyor. Adalet Bakanlığı'nın ikinci yargı paketi çalışmasına göre aile uyuşmazlıklarına da zorunlu arabuluculuk getirilmesi hedefleniyor. Boşanmalarda şiddet varsa arabuluculuk olmaması gerektiği halde mahkemelerin iş yükünün hafifletilmesi gerekçe olarak sunuluyor. TÜİK'in bu ay açıkladığı rapora göre son bir sene içinde evlilik oranı azalırken boşanma oranları arttı. Geçen sene öldürülen 474 kadından 114'ü boşanmak veya ayrılmak gibi kendi hayatlarına dair karar almak isterken öldürüldü. Mart ayında 29 kadın cinayeti ve 9 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Covid-19 salgını ile birlikte karantina önlemleriyle başlayan eve kapanma uygulamaları birçok sorunu beraberinde getirdi. Kadınların iş yükü daha da arttı. Televizyonda yayınlanan bir programda konuşan ilahiyatçı Ali Rıza Demircan, koronavirüsün nedeninin evlilik dışı ilişki ve eşcinsellik olduğunu iddia etti. Koronavirüs salgını nedeniyle başlayan uzaktan eğitim programında çocuklara Adnan Menderes'in idam sahnesi detaylı şekilde izletildi. Yayınlanan görüntüler kamuoyu tarafından büyük tepki çekti. Tepkilerin ardından açıklama yapan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk ise görüntülerin denetleme ihtiyacı duymadığı bir ekip tarafından hazırlandığını ifade etti. TRT, EBA TV yayınlarındaki kadın öğretmenler kıyafetleri bahane edilerek kadın düşmanı tartışmalarının hedefi haline geldi. Yine EBA TV'de öğrencilere cinsiyetçi bir eğitim verildi. Videoya göre masayı hazırlama ve ütü yapma gibi ev işleri erkek seslendirmesiyle komut olarak veriliyor ve kadın oyuncu tarafından bu işler yerine getiriliyor. Düşünce Kuruluşu Freedom House'un hazırladığı Dünyada Özgürlükler 2020 raporuna göre Türkiye son 10 yılda dünya genelinde özgürlüklerin en çok gerilediği ikinci ülke oldu. Nisan ayında 20 kadın cinayeti ve 20 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İstanbul İl Müdür Yardımcısı Nail Nogay, çocuklarım aç, nasıl evde kalayım diyen kadına düşmanca bir tutum sergileyerek geber cevabını verdi. Kamuoyunun tepkisi üzerine görevden alındı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, camide yaptığı bir konuşmasında homofobik ve cinsiyetçi ifadeler kullandı. Erbaş tarafından yayınlanan Ramazan Günlükleri isimli kitapta da üniversite gençleri özel hayatlarıyla ilgili konularda hedef gösterildi.
Diyanet'in açıklamasının ardından Almanya'da yaşayan Metin Çakır isminde bir tıp doktoru eşcinselliği hastalık olarak nitelendirdi. Tepkilerin ardından hastane doktoru görevden aldığını belirtti. Mayıs ayında 21 kadın cinayeti ve 18 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Gazi Üniversitesi Dekanı Orhan Acar, çevrim içi eğitim sırasında kamera ve mikrofonun kapalı olduğunu zannedip "Çaktırma, kızların resimlerini de görüyoruz" dedi. Gazi Üniversitesi dekan hakkında soruşturma başlatınca Orhan Acar görevinden istifa etti. AKP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Hamdullah Arvas, Muğla'da katledilen Zeynep Şenpınar'ın ardından kadın düşmanı bir açıklamada bulundu. Kadın cinayetlerini meşrulaştırmaya çalışarak hikaye aynı, özgürlük düşkünü bir kadın ve gayrimeşru yaşantısı içinde geçen bir ölüm hikayesi dedi. Aynı akşam binlerce kadın sosyal medyada ona gereken cevabı verdi. Diyanet İşleri Başkanlığı çevrim içi olarak yayımladığı Aile Hayatımız isimli bir dokümanda kadınlarla erkeklerin birlikte dans etmemelerini, el ele halay çekmemelerini, horana durmamalarını öğütledi ve bunların İslam'a aykırı olduğunu iddia etti. Haziran ayında 27 kadın cinayeti, 27 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Bir kadın evli olduğu erkeğin şiddetinden kaçarak başvurduğu karakolun yönlendirdiği sığınma evine yerleşti. Aynı karakolda görevli olan ve evli olduğu erkeğin arkadaşı olan polis memuru şiddet uygulayıcı erkeğe sığınma evinin adresini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Onur Ayı hakkında yaptığı bir açıklamada toplumsal cinsiyet eşitliği için mücadele eden kişilere hitaben bu tür marjinal akımları destekleyenler bizim gözümüzde aynı sapkınlığın ortaklarıdır dedi. Temmuz ayında 36 kadın cinayeti ve 11 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi aleyhine birçok açıklama yapıldı. AKP Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş nasıl usulünü yerine getirerek imzalanmışsa usulünü yerine getirerek sözleşmeden çıkılır dedi. AKP Milletvekili Hamdi Şamlı, kadın erkek eşitliği koca bir tantanadır. İstanbul Sözleşmesi başka toplumsal sıkıntıların kapısını araladı dedi. Eski AKP Milletvekili Yasin Aktay, bu sözleşmenin etkinliği arttıkça kadına yönelik şiddette bir artış olduğunu görebiliyoruz dedi. Ağustos ayında 27 kadın cinayeti işlendi ve 23 kadın şüpheli şekilde öldü.
Spiker Melih Şendil, futbol o kadar ataerkil bir oyun ki mesela kadınlara voleybol oynamak çok yakışıyor. Ama şahsen benim düşüncem kadınlar futbolda olmamalı. Basketbolda bence erkek oyunu ifadelerine tepkiler sonrası özür diledi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın aile eğitimi programı için hazırladığı Aile ve Evlilik Hayatı belgesinde günümüzde çiftler aşk duygusunu çabucak tüketmekte ve aşkın bitmesini boşanma sebebi olarak görmektedirler ifadesini kullandı. Eylül ayında 16 kadın cinayeti ve 20 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde bulunan dergahta çocuk istismarı olayı ortaya çıktı. Tutuklanan Uşaki Tarikatı lideri Fatih Nurullah'ın her şeyi itiraf ettiği ses kaydı bulundu. Nurullah olayın büyütülmemesi için çocuğun babasına 70 bin lira vermeyi teklif etti. Baba şikayetten vazgeçmeyince müritler tarafından sert bir şekilde darp edildi. Ekim ayında 21 kadın cinayeti, 8 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. GATA'nın başhekim yardımcısı Ali Edizer, Medeni Kanunu hedef alarak erkeklere ikinci eş almayı önerdi. Gelen tepkiler üzerine Edizer görevinden alındı. Resmi gazetede yayımlanan 2021 Cumhurbaşkanlığı yıllık programında sadece kadınlara yönelik açılması planlanan bir kadın üniversitesi projesi yer aldı. Kasım ayında 29 kadın cinayeti ve 10 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Bütçe tartışmaları gündemi kaplarken bütçenin genelinin halka ait olmadığı, kadın ve çocuklar açısından ise hiçbir önlem alınmadığı görüldü. Bütçe görüşmelerinde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın katipliğini adı Nadire Kadirova'nın şüpheli ölümüyle anılan Şirin Ünal yaptı. Kadın dernekleri buna büyük bir tepki gösterdi. SMA hastası çocukların aileleri Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle görüşmek için Ankara'ya geldiler. Aileler bakanlığa dahi yaklaştırılmadı. Güvenlik güçleri demagoji yapmayın, burada konuşmakla bir şey olmaz dedi. Açmadım şunu. Türkiye İzmir depremini konuşurken AKP Genel Başkanı Erdoğan 3 çocuk temennisinde bulundu. Her fırsatta söylediğim 3 çocuk temennisi hayati öneme sahiptir dedi. Aralık ayında 15 kadın cinayeti ve bir şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Pandemi nedeniyle zorunlu olarak kısa çalışma ödeneğinden faydalanan hamile işçiler eğer yasada değişiklik yapılmazsa 90 prim gününü dolduramadıkları için analık ödeneğinden yararlanamayacaklar.
Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Araştırma Merkezi 2020 asgari ücret raporunu açıkladı. Rapora göre kadınların yarısı asgari ücret ya da bu ücretin altında çalışıyor. Özel sektörde ise her 4 kadından 3'ü asgari ücret civarında ve altında ücret alıyor. Uşak'ta kadınlara yapılan çıplak arama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemindeydi. AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, Türkiye'de çıplak aramaların olmadığını ve meclisin terörize edildiğini söyledi. Buna karşın birçok kadın görüntülü ve sözlü beyanda bulunarak çıplak aramaya maruz kaldığını belirtti. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Ebubekir Sofuoğlu, "Üniversiteler fuhuş yuvası" dedi. Kadınların ve kamuoyunun büyük tepkisine yol açan bu açıklama sonrasında savcılık Sofuoğlu hakkında reysen soruşturma başlattı. Kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifi değişikliği yasalaştı. Kanuna göre terörle mücadele kapsamında soruşturma açılan dernek yöneticileri İçişleri Bakanlığı'nca görevden alınabilir, dernek faaliyetleri durdurulabilir ve uzaklaştırılan kişiler yerine kayyum atanabilir. Düzenleme, yardım toplama şartlarına aykırı faaliyetler için oldukça yüklü miktarda idari para cezaları öngörülüyor. Ve dün bir günde 3 kadın vahşice katledildi. Rakamlardan değil, insan hayatından bahsediyoruz. Değerli basın mensupları, pandemiyle mücadele edilen 2020 yılı kadınlar açısından çok daha zor bir yıl oldu. En az 297 kadın katledildi. 161 kadın da şüpheli şekilde öldü. Aldıkları göstermelik cezalarla adeta sırtları sıvazlanan katiller can almaya devam etti. Kadınlar en çok ateşli silahlarla evlerinde ve sokak ortasında öldürüldü. Ölüm kadınlara hep en yakınlarından geldi. Kadını her defasında eve hapseden, itaat etmeye zorlayan zihniyet katillerini de üretti. Kadınların ve çocukların hayatlarını tek tipleştirmeye çalışan bu zihniyetle ilk önce biz kadınlar hesaplaşacağız. Çünkü asla ödün vermeyeceğimiz haklarımız var. Her gün yaşam çığlığını büyüten ve örgütlü gücüyle yeniden ayağa kalkan kadın mücadelesi var. Tercihimiz eşit, özgür, demokratik, adil bir yaşamdan yana. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak Türkiye'nin her bir köşesinde örgütleniyoruz. Hızla artan kadın üyelerimizle her geçen gün sesimizi çoğaltıyoruz. Şiddet gören, yalnızlaştırılan kadın ve çocuklara yaşam hak desteği hattımızla ulaşıyoruz. Onlara yalnız değilsin, biz varız diyoruz. Kadın dernekleriyle kenetlenerek örgütlü mücadelemizi büyütüyoruz. 2020 yılında Dipten gelen bir dalgayla kadınların ülkemizin kaderini değiştireceğine inanıyor. Hepinizi en içten dileklerimizle selamlıyoruz.